Evet arkadaşlar, İskenderun'dayız. İskenderun cephaneliğine geldik. Torpidolar, havan, deniz havanı. İçine asılmış acaba? Bir akşam. İçi çöp dolu. Çöp kovası. Bunlar kaç yıllık Allah bilir. Pervaneleri. Bu da şey herhalde, bu havadan atılan lamba. Olçağı da var. Derecesi de var. Bu neymiş? Hiçbir bilgim yok bu ne işe yarıyor. Şu da mayın. Denizaltı mayını. Demirli mayın. Ne yazıyor? Düşman limanlarının içine ya da hemen dışına veya dost limanlara döşenir. Sağ üstte gemileriyle denizaltılara karşı 100 metre derinliğe kadar temas ile imha olma prensibiyle çalışır diyor. Torpido. Full demir o torpido demeye koydum mu ikiye ayırır zaten. Pervaneler çalışıyor mu arkadaşlar? Bakalım. Üstünde ne yazıyor? MK, MK. Bilmiyorum ne yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Bu neymiş? Bu da füze mi? Füze. Adamlar üretiyor ya. Böyle işte. İskenderun'dayız.